İsyanın 6. gününde Bediüzzaman. 18 Nisan'da büyük devletlerden gelebilecek tehlikenin büyüdüğünü anlayan Hareket Ordusu Kumandanı Hüseyin Hüsnü Paşa, İstanbul'daki elçiliklere telgraflar çekerek Hareket Ordusu'nun meşrutiyeti güçlendirmek için geldiğini, elçilerin ve bütün yabancıların can ve mallarının saldırıdan korunacağını ve İstanbul'da asayişin bozulmasına izin vermeyeceklerini temin ediyordu. Bediüzzaman'ın Mizan gazetesinde iki, Serbestliği'de bir yazısı vardır. Mizan'daki yazılardan biri Ey Asakir-i Muvahhidin, diğeri Cemiyetlere İhtar-ı Mühim başlığıyla yayınlanmıştı. Serbestliği'deki yazının başlığı ise Asker Kardeşlerime'dir. Mizan'da çıkan yazının aslını ekranda paylaşıp genel tahlilini yapıyoruz. Bediüzzaman'ın isyanın 4. günü 31 Mart isyanı ile 16 Nisan'da İkdam'da, 17 Nisan'da Volkan, Mizan ve Serbestliği'de çıkan yazısındaki itaat vurgusuna bu yazısında da devam ettiği görülmektedir. Yine muvahhidin vurgusuyla başlayan yazının daha ilk cümlesinde yöneticilere yani ulul emre itaatin Peygamberin aleyhissalatü vesselam emri olduğu söyleniyor. İkinci cümledeki ulul emriniz, üstadınız, zabitlerinizdir sözleriyle Bediüzzaman askerin isyan etmiş olduğu subaylara karşı itaat etmelerinin farz olduğunu belirtiyor. Sözlerinin devamında da askerlerden bazı subayların kıymetsiz olan yanlış hareketlerinden dolayı itaate zarar vermemelerini istiyor. Bu yazısında Bediüzzaman'ın ikinci gündemi ordunun siyasete karışması meselesidir. 1906 yılında 3. Ordu'da bulunan subaylar Selanik'te kurulan Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'ne katılmışlar ve daha sonra bu cemiyet 1907'de İttihat ve Terakki Cemiyeti ile birleşmişti. 1908 yılında harekete geçip meşrutiyetin ilanına vesile olan mektepli subaylar daha sonra asıl işleri olan askerlik görevine dönmemiş, günlük siyasete müdahil olarak 31 Mart'ın patlak vermesinde önemli rol oynamışlardı. Bundan yakınan Bediüzzaman, tarih boyunca ordunun siyasete karışmasının devletçe, milletçe müthiş zararlarla sonuçlandığını, dolayısıyla bundan kaçınılması gerektiğini ifade ediyor. Serbestliği'de çıkan yazısının önemli kısmını da ordunun siyasete müdahil olmasına ayırmıştır Bediüzzaman. Yine yazının aslını ekranda paylaşıp genel bir tahlilini yapıyoruz. Bu yazısında Bediüzzaman, ordu siyaset ilişkisinin dışında alaylı mektepli çatışmasına da değinmektedir.
Daha önce bahsettiğimiz gibi İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin ordudan alaylı subayların büyük kısmını tasfiye etmişti. 31 Mart isyanının en önemli sebeplerinden olan bu olaydan dolayı isyan çıktığı sırada askerler rastladıkları mektepli subayları öldürmeye kalkmışlardı. Hatta bazen işi harbiyeli yani mektepli subay avından çok subay olsun olmasın sadece mektepli avına çevirenler de olmuştu. Bu yüzden bu yazısında Bediüzzaman mektepli subayların önemini askerlere anlatmaya çalışmaktadır. Şeriat namına sizlere söylüyorum ki ordunun ruhu ve müfekkiresi mektepli zabitlerdir. Bunlara ilişmek hayatı millete ve devlete cinayet etmektir diye sözlerine başladığı yazısının yarısında mektepli subayların önemini anlatmaktadır. Alaylı mektepli çatışmasında alaylılar 31 Mart öncesi mağduru, mektepliler de isyan sırasındaki saldırılardan dolayı 31 Mart dönemi mağdurudurlar. Dolayısıyla alaylı mektepli çekişmesinde ortam oldukça hassastır. Bu sebepten Bediüzzaman 2 gün sonra bu konudan dolayı bir yazı kaleme alacaktır. Mizan gazetesinde çıkan Cemiyetlere İhtar Mühim başlıklı yazıda ise Bediüzzaman, İnsanlar arasındaki irfan seviyesinin bir olmamasından dolayı böyle bir zeminde fırkalar yani partiler arasında düşmanlığın oluşacağını, bundan dolayı da siyasete karışan cemiyetlerin ya birleşmesini ya da hepsinin lağvedilmesi gerektiğini söylemektedir. Görüşleri itibariyle Bediüzzaman'ın bu yazısında bir önceki gün birçok fırka yani parti ve cemiyetin birleşmiş olduğu Heyet-i Müttefika'yı desteklediği söylenebilir.